Çok insanın İslam'a girmelerine sebep, onun iyi huyu ve güzel ahlakıdır hep. Resulullah buyurdu: Mizana konanların içinde en ağırı güzel ahlaktır yarın. Biri Resulullah'a din nedir diye sordu. Resulullah cevaben güzel huydur buyurdu. Sordu aynı suali sağdan, soldan, arkadan. Aldı aynı cevabı yine Resulullah'tan. Amellerin üstünü nedir diye sordular. Buna da güzel huylu olmaktır buyurdular. Birisi de Resul'den isteyince nasihat buyurdu: Herkes ile iyi geçin her saat. Bir kadını Resul'e methedip dediler ki, gece hep namaz kılar, oruçtur gündüzleri. Lakin komşularını incitir bazı işte. Buyurdu ki, o kadın cehennemliktir işte. Buyurdu, güneş nasıl eritirse karları, güzel huylu olmak da yok eder günahları. Ve buyurdu ki, sirke bozarsa balı nasıl, kötü huyda ameli öyle bozar velhasıl. Buyurdu ki, her kimin ahlakı güzel ise, ibadet yapmış gibi sevap alır o kimse. Abdullah bin Mübarek, ahlakı kötü olan biriyle bir seferde yoldaş oldu bir zaman. Ondan ayrıldığında başladı ağlamaya. Niçin ağladığını sordular gidip ona. Buyurdu ki, ayrılıp gittiyse de yanımdan, lakin kötü huyları ayrılmadılar ondan. Hasan-ı Basri der ki, ahlak iyi değilse, eziyet etmiş olur kendisine o kimse. Enes bin Malik der ki, güzel huy sahipleri kazanırlar cennette yüksek dereceleri. Huyu kötü olan da etse de çok ibadet, cehennem azabına düşebilir nihayet.
Nasıl ki her binanın temeli aslı vardır. İslam'ın temeli de yine güzel ahlaktır. Bir gün Hasan Basri'ye sual etti bazı halk. Dediler ki, efendim, nedir bu güzel ahlak? Buyurdu, güler yüzlü, tatlı dilli olmaktır ve bir de hiç kimseye kötülük yapmamaktır. Hazreti Ali der ki, üç şeydir güzel ahlak. Haramları terk edip emirlere sarılmak. Biri de ev halkıyla olarak alakadar, kolaylık göstermektir mümkün olduğu kadar. Güzel huy, fıtrat ile yakından ilgilidir. Lakin çalışmakla da elde edilebilir. En kolay yolu ise, ahlakı güzel olan kimselere